Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar sizlere portal silahı modu ve Land Rover Disco Discovery modunu tanıtacağım arkadaşlar. Addons'a geliyoruz arkadaşlar. Arama kısmına portal gun yazıyoruz. Bakalım bir gelsin. Biraz internetim kötü arkadaşlar, kusura bakmayın. Ben bir dakika internet halledip geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim ve ilk baştaki olan bunu indiriyoruz arkadaşlar. Yani en iyi şekliyle çalışan bu. Arkadaşlar şu an ben de inlik olduğu için indirmeyeceğim. Birkaç kere indirince hata verme imkanı var. Şimdi arkadaşlar bir de bu arama kısmına Land Rover yazıyoruz. Power yazdım. Land, Land Rover nasıl yazılıyordu ki? Arkadaşlar ben bir bakıp geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim ve Land Rover'mış. Yani yanlış yapmışım. Land Rover Discovery. En baştakini indiriyoruz arkadaşlar. Bu bende olduğu için yine indirmiyorum. Arkadaşlar ben oyuna geçip geliyorum. Evet, geri geldim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar önce portal silahı modunu, portal silahı modunu tanıtacağım. Çalışma masası lazım arkadaşlar. Nasıl yapıldığını da göstereyim. Arkadaşlar bize iki demir, üç, altı tane obsidyen, ondan sonra bir tane daha ender gözü değil de en, aynen ender gözü pardon. O gerekiyor arkadaşlar. Nerede o ender gözü? Arkadaşlar yapımı bu şekil. Bir tane yapalım biz. Portal silahı arkadaşlar. Bu portal gun yazıyor. Bir tane atınca arkadaşlar bakın içindeki renk turuncuya döndü ve ismi de turuncuya döndü arkadaşlar. Yani içindeki renk neyse o. O arkadaşlar. Şimdi bir tane de iki tane attık neyse. Bir tanesi olur. Buradan arkadaşlar oraya ışınladı beni. Bakın şimdi de oraya ışınladı. Şöyle de bir şey var arkadaşlar. Bakın buraya ışınladık mı orası ölüyor yani. Birkaç tane olmuyor. Sadece bir tane oluyor.
Gördüğünüz gibi yani arkadaşlar çok güzel bence. Yani her yer bunlarla dolu olup sizi random bir yere ışınlamıyor. Mesela evinize bir tane kurarsınız. Bir de çok uzağa gittiğiniz zaman da oraya kurarsınız. Buradan direkt evinize ışınlanırsınız. Ve arkadaşlar bunlar şöyle bir de ölüyor. Onu da göstereyim. Yani bir yaratık gibi ölüyorlar. Mesela yok ettiniz mi arkadaşlar? Yine evinizde bir tane kalır. Veya bir maceraya atıldınız mı? Bir de arkadaşlar bu mod ile şöyle şeyler de geliyor. Nerede? Arkadaşlar böyle değişik portal şeyleri de geliyor da bunlar önemsiz. Bunlar değişik dedim ikisi daha. Ha. Bakın arkadaşlar şu şekillerde de geliyor. Daha farklı. Dur bundan bir tane daha spamlamam. Da farklı rengini spamlamam. Yani arkadaşlar içinden bulup seçmek lazım. Ona uğraşmayacağım ben şimdi. Siz indirirseniz zaten görürsünüz. Burada bir ton şu araçlar dışında bir ton şey var. Mesela bu neymiş? Ne oldu lan? Bunu görmemiştim arkadaşlar. Şey canlandı. Bunu ben fark etmemiştim. Kesin bize saldırıyordur bu ha. Aynen bu yapıyor. Her neyse arkadaşlar şimdi araç moduna geçelim. Araç modu biraz daha detaylı. Bu da böyle arkadaşlar yapımı. Şimdi ilk önce şu üçü dördünü alalım. Arkadaşlar bunları kömür, sandık ve şey çok önemli. Zaten göreceksiniz. Gümüş rengiymiş arkadaşlar. Bu biraz donuyor. Böyle şey yapıyor. Arkadaşlar bakın burada şurada bir şey gösteriyor. Yani bana bunlara ihtiyacım var. İlk baş arkadaşlar kömür. Kömür ne diye sorarsanız evcille dur. Çift çökerek yapmanız, çift çökerek yapmanız lazım arkadaşlar bunu. Bakın şu an evcilleşti. İkinci olarak da sandık. Sandığını da ekledik. Üçüncü olarak da arkadaşlar anahtar. Anahtarı nereden buluruz arkadaşlar? Burada eğer yani. Eğer niyetine geçiyor bu anahtar. Yani eğerin şeyi ne değiştirilmiş yani. Bunu da arkadaşlar çift çökerek gidiyoruz. Aç diyoruz. Burada arkadaşlar görmüyoruz ama rastgele tam ortaya yaptık mı? Zaten araç çalışıyor. Sesi geliyor. Bir de vurmasak iyi araç. Arkadaşlar normal hızı bu. Bir de speed yazıyor. Speed'e basalım. Deli dehşet hızlı. Çank bile yüklenmiyor o derece.
Şimdi ben sandığı kaybettim. Ve aşırı gürültülü arkadaşlar. Sandığı gördüm. Bakın arkadaşlar, sandığı da buraya eklemiş. De biz o sandığı nereden bulacağız? Ha, buldum. İkincisi de arkadaşlar, çoğu aynı da arkadaşlar. Bir iki tane modeli var. Farklı olarak. Arkadaşlar bunlar çok uzaklaşmayacağım zaten, aynı şey. Çok kafa ağrıtıyor ama ya. Sevmedim. Şurası sanırım aynı. Çok uzaklaşmayacağım dedim ilk ya. Her neyse arkadaşlar, sıradaki de hepsini böyle biraz kasıyor tabii ki de. Hepsine böyle binmeyeceğim arkadaşlar. Hepsinin mantığı aynı. Şu çok hoş arkadaşlar, şu beyaz yani. En çok sevdiğim bu oldu benim. Şimdi kırmızısıymış. Kırmızı arkadaşlar, kırmızıdan çok bu bordo rengine benziyor. Şu da grimsi bir şey. Silver sanırım, gümüş rengi. Bu gri arkadaşlar. Şimdi bakayım. Şunla bunun pek farkı yok ama bir model değişikliği var sanırım. Onun arkası daha büyük gibi. Tabi arkadaşlar hepsi bir arada olunca aşırı kasıyor. Bakın arkadaşlar, şunu da göstermeyi unuttum, pardon. Durun şuradan hemen bir anahtar alayım, yani yer alayım. Arkadaşlar bu araçların da belli bir canı var. Ölüyor yani belli bir şeyden sonra ama ölünce ne düştüğüne hiç bakmamıştım. Bir arkadaşlar kill çekeyim. Çok kasıyor çünkü.
Hiçbir şey düşmüyormuş arkadaşlar, onu anladım. Her neyse, şimdi size şey gösterecektim. Bir tane yer alalım. Arkadaşlar bakın, arabaya bindiğim anda kapısına dikkat edin. Hayır ya, ters tarafa baktım. Kapısı arkadaşlar böyle bir açılıyor gibiydi. Ya arkadaşlar onu çok saniyelik bir şey yani, onu görmek çok zor. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.